Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir Karşıyaka'dan sesleniyoruz. Pilates alanında uzman olan Meral Hanım'ın yanına konuk olduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Meral Üner Dadaş, Flex and Flow işletmesindeyim. Yaklaşık bir yıldır işletmem devam ediyor ve sektörde de yedi yıldır sektörün içerisindeyim. Pilates içten besleyen bir sistem ve muhteşem bir sistem. Doğru yerde, doğru merkezde, doğru kişilerle çalıştığınızda eklemlerinize yük bindirmeden sizi kuvvetlendiren, güçlendiren ve postürel anlamda kişiyi dik tutabilen bir sistemdir. yediden yetmişe herkes yapabilir pilatesi ve yapmalıdır da zaten. Diğer egzersiz programlarından ayıran şey ise e, tamamen e, herkesin yapabileceği, her koşulda yapabilecek, evde de yapabileceğiniz, işte de yapabileceğiniz e, ve sizi daima e, enerjik ve dik tutabilen bir sistem olduğu için de öneriyoruz herkese. Şimdi en fazla üç kişilik grup dersleri alabiliyorum. O grup derslerinde de birbirlerinin denk gelen öğrencileri alabiliyorum Pilates'te. E, mat derslerinde de bu şekilde e, ve reformer derslerinde de böyle. Bir de birebir P T dersleri alıyorum. P T derslerinde de e, fonksiyonel antrenman yapabiliyoruz, pilates yaptırabiliyorum. E, tamamen o öğrenciye yönelik oluyor. Tabii ki geleceğe dair plan projelerim var. Allah nasip ederse daha büyük bir stüdyo da işimi devam ettirmek istiyorum. Daha kapsamlı, fonksiyonel antrenman için ayrı bir alanı olan, pilates için ayrı bir alanı olan, kickbox için ayrı bir alanı olan bir stüdyo düşünüyorum Allah nasip ederse.
Kayıt.
Herkes geçmiş olsun der ama ders sonrasında ben sağlık olsun derim. E, sağlıklı olmak için de kesinlikle ve kesinlikle Flex and Flow'a e, gelmelerini öneriyorum izleyicilerimize.